Merhaba arkadaşlar. Bugün size diyet nohut cipsi yapacağım. Çok güzel oluyor. Ben diyetteyken yapıp atıştırmalık olarak yiyorum. Doyurucu. Ee, bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bu kadarcık zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz, bir diş sarımsak, bir çay kaşığı kekik ve bir çay kaşığı kimyon var. Bunların hepsini harmanlayacağız ve fırınımıza vereceğiz. yüz seksen derecede cipslerimiz kızarana kadar. Gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel oluyor ve doyurucu oluyor. Bu cipsi olduktan sonra yoğurtla da yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Harmanlıyoruz. Nohutumuz iki su bardağı nohutumuz var. Ben daha önceden haşlayıp buzlukta sakladığım için buzluktan çıkarttığımı yaptım. İyice harmanlıyoruz. İyice harmanlanan nohutumuzu tepsiye aktaracağız. Tepsiye aktardığımız nohutumuzu iyice yayacağız. Güzel bir şekilde. yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişireceğiz. Kızaran cipslerimiz gördüğünüz gibi yaklaşık kırk kırk beş dakika fırında kaldı. Evet arkadaşlar, cipsimiz servise hazır. Yoğurtla çok güzel oluyor. Yoğurdun üzerine iki kaşık koyup yoğurtla beraber yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Like atmaya ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.